Oğlum ben dur. Çek. Oğlum ben kaç gündür video çekmiyor. 2 slime ball almış 15 gün mü? Yok. 16 yok. Mesela like atın, abone olun ve bildirimleri de açın. Bugün bu silah kıracağım. Hadi ben başlayalım. 5 feet. Oha. Oo, burası sayılmıyor. Bu kırık getirtmişler. 10 feet. Uş. Lan. Oha. Daha oluyor. Hem 15 feet. Uş. Gene bir şey olmadı. 20 feet. Au. Uş. 25 feet. 25. 30 feet. Çek bakalım, hiç bir şey olmadı, like etmeyin. Hadi bak. Vallahi bak, bununla bir 100 abone geçelim, ondan sonra 1000'e geçelim. O bir bin. Ondan sonra 100 bin. 1 milyon, 10 milyon, 100 bin. Şaka yapayım. Like atın iyi. Hadi bakalım, devam ediyoruz. 30 feet, 35 feet. Oy. 40 feet. 40 feet bu kadar olmaz. Oy. Allah Allah, bir şey olmuyor. Tekrar yapayım. Bir de 5 feet. 10 feet. Oha. 15 feet. Aslında bugün bu şu an silgi videosu çekeceğiz ama bugün bunu çekeyim. Önü yamulmuş. Oy, önü yamulmuş. Tamam. Set. O 5 feet. Durun lan. Bizim evin en yüksek yerinden atacağım. O. Hadi 45 feet. 45. Hatta dur onu çıkayım. Hatta bu 50. Oy! Aa, niye çıktı lan parça? Tam istediğim parça. Aa, Oo! Bu çektiğim. Aha. Burası hangi boka ait hiçbir fikrim yok. Bu bilmem altı mı? Ama silah ne kötüymüş ya. Dandik. Daha devam yapacağız da oğlum. Olsana ya. Şey olmuyor. Tamam şimdi kırık açıyor. 55 bilgi. Ben bile koymuş yapacağım. Tamam. Oy. Şimdi ooo. Allah Allah. Bir şey olmuyor ya. Neyse çıkayım atarım ben. Ama kapı pres yapalım mı? Çek. Şimdi de kapı presine gönderelim. Tamam. Telefonumuzu. Çabuk. Ne oldu? Şimdi kamera şu kapıda. Yani şuraya takayım yani yazlık silaha. Şu alta. Aa, şöyleydi doğru. Ha? Başka şöyle bir pres yapmak isterim. Görüyor musunuz? Yes silahı. Hadi bakalım. Siz şöyle risklere atıyor. Çat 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 sesler geliyor. Allah Allah. Şimdi şöyle. Tamam hadi bak. Oy. Kapı presi de işe yaramadı lan. Kapı iki kat presi bu da bakın. Bu da kırı. Sesleri duydunuz chat. Oy. Chat. Ne? Chat. Çat çat sesleri duydunuz. He. Ha, tüm düşüyor tamam. Böyle. Bu arada bakacağım.
Şey. Oy. O kahve makinesi. Şimdi parçaları da çıkartıyorum. On kum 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 ede işte. Oğlum gelsene lan. Ha. Uy. Oğlum silahın şeyini kırmış. Ya orası mı çat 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 ediyordu? Devam ki. Bu böyle devam olmadan bütün çat gücünü kıracağım. Hadi bakalım. Ay tepe. Parçalanlar dağıldı. Devam ediyoruz. Devam ki. Oo. Oha. Yuh. Parçalanları düşmüş. Bakın geliyor parçalar silahtan. Geliyor bak silah böyle. Oha döküldü. Bak içinden geçmiş. <laughs> Vallahi çok güzel bir silah olduydu. Devam. Devam devam devam. Bu nasıl? Bu da Oy! Bu kadar biraz kısa keseceğim. Oha! Silahın sesi kalmadı. Silahın sesi gitti. Sesi yok. Ay bu silah değil. Bu şey, bu başka bir şey oldu vallahi. Oo, silahın sesi kalmadı chat. Bu silah mı şimdi? Oha. Ya üzüldü. Siz ya siz üzüldü. Yani size alakası yok. Oha. Ve size like atın. Abone olun ve bildirimleri de açın. Açın şu bildirimleri. Kahve makinesi. Ama burası kırılmadı. Burası da kırılması lazım. Size videoyu kesemeyiz.
Oy. Oha. Abi Spider. Oğlum. Aman bunu kırılırsa abo biz abi yuttuk o zaman. Duymayın duyma. Kulağınızı kapatın. Ben kapatacağım. O pres makinesi gibi. Chatli. Ve yeti. Oğlum dur bir. Chat bir durun. Şimdi bu silaha yazık oldu mu chat? Bence şiş.
Pek kıymetlidir benim için. Fakat son zamanlarda taşı bana pek bir
Onlar filmler ya.
Parlamıyor.
Aa şunu çekiyorduk ne güzel atıyorduk değil mi chatli? Şurası kırdı. Oo bak bunu bana bak burası alta değiyor. Hadi bakalım. Bak. Göremiyor. Hadi bakalım göremiyor. Yok başka kırılmıyor yani. Bir tane daha deneyebilirim.
Allah Allah, nasıl söyleyeyim? Yok, bilemiyorum.
Yok kırın yok, bu kadardır. Hadi bakalım. Bye bye.